Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz. Yanımızda Atakule Kumpir'in sahibi Yeliz Çetindağ var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Yeliz Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Yeliz Hanım, bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Tabii ki. İsmim Yeliz Çetindağ. Eee, kırk iki yaşındayım. yirmi beş yıldır, eee, biz bu işi yapıyoruz Mersin'de. Şehrin ilk ve tek kumpircisi biziz. Eee, evliyim, üç çocuğum var. Eşimle beraber burada işletmemizin başındayız. Eee, hizmete devam ediyoruz.
Mersin'e ilk kumpir getiren siz misiniz? Doğru mudur?
Evet, aynen öyle. Şehrin ilk ve tek kumpircisi olarak Atakule Kumpir, e, adı altında servislerimize, hizmetlerimize devam ediyoruz.
Peki Yeliz Hanım, kumpir nedir, nasıl yapılır?
Kumpir patatesin bence en mükemmel hali, en lüks hali. Ee, ben kumpir müşterimi her zaman çok severim ve çok önemserim. Kumpiri herkes bilmez, kumpir kültürü çok farklıdır. Ee, o anlamda, e, biz de elimizden geldiği kadar kumpiri en iyi şekilde, ilk yaptığımız günden itibaren, e, en güzel şekilde, en lezzetli şekilde servise çıkarmaya devam ediyoruz.
Peki kumpirin püf noktası nedir? Sizin kumpirinizi bu kadar lezzetli kılan nedir? Çünkü bizler çekimden önce bir kumpirinizin tadına baktık. Gerçekten çok lezzetliydi. Bunun püf noktası nedir?
İşin sırrı, e, birçok sır da var, birçok, e, faktör de var. E, ustamızla alakalı, kumpirimizle alakalı, kullandığımız malzemeyle alakalı. E, bunların hepsi bir araya gelince, bir bütün olunca inanılmaz lezzetli kumpir yiyebilmeniz mümkün tabii ki.
Evet, kumpirin içerisinde bir sürü rengarenk mezelerimiz var.
Evet.
Ama kumpirin içine en çok yakışan meze hangisi?
E, meze. Yani damak tadına göre değişebilir. Kavurmalıyı ben çok severim, çok yakıştırırım. E, mantarı çok severim. Biz mantarı ızgarada pişiriyoruz. Konserve mantar kullanmıyoruz. O çok daha lezzetli oluyor. Damak tadına göre değişir. Onun için bir şey diyemem. E, tavuklu kumpirimiz var ekstra olarak. E, ton balıklı, kavurmalı. E, onun haricinde tezgahımızda gördüğünüz gibi günlük hazırladığımız ürünlerimizden de kumpirimizi yapıyoruz.
Peki Yeliz Hanım, bizler burada görüyoruz, izleyicilerimiz de birazdan görecekler ekranlarında. Siz burada sadece kumpir yapmıyorsunuz aslında.
Evet.
Menünüzdeki diğer içeriklerden de bahseder misiniz?
E, kumpirle beraber, e, et burgerimiz, tavuk burgerimiz, e, ızgara çöp şişimiz, e, köfte ızgaramız, şinitzelimiz, Ve salata çeşitlerimizle hizmete devam ediyoruz.
Aslında çok daha geniş bir menüye de sahipsiniz.
Tabii tabii. Tabii çok kapsamlı çalışıyoruz, aynen.
Ama en çok tercih edilen kumpir.
Evet, kumpir vazgeçilmezimiz.
Yeliz Hanım, sizi diğer firmalardan, diğer kumpir sektöründeki çalışanlardan, arkadaşlardan ayıran farkınız nedir?
Bizden başka kumpirci yok, bunu söylemiştim. Ama fast food olarak diğer firmalardan bizi ayıran özelliğimiz ürünlerimizin bir kere çok doyurucu, çok çeşitlili ve çok lezzetli olması. Aynı zamanda ızgarada pişirdiğimiz için çorbası, çorbalı olan menülerle beraber yaptığımız, e, tabak servislerimiz oldukça lezzetli, doyurucu. E, soğuk mezelerle, e, patates kızartması ve ürün içeriğinde olan çöp şiş, köfte, şinitselle beraber yaptığımız servis inanılmaz doyurucu ve lezzetli. E, çoğu zaman, e, bir servis alıp iki müşterinin, üç müşterinin yediği dönemlerde oluyor. Tabaklarımız o anlamda çok doyurucu.
Bir mutfağa bir kadın eli değmesi gerçekten çok önemli ve sizi bir kadın girişimci olarak görüyorum ki çok ileri boyutlara taşımışsınız mesleğinizi.
Kesinlikle.
Peki sadece A V M içerisinde mi hizmet veriyorsunuz yoksa paket servisiniz de mevcut mu?
Hayır, tabii ki A V M, e, dışında e-ticaret sitelerinde, e, ve telefonla paket servisimiz devam ediyor.
Peki sizlerin başka bir şubesi daha var mı?
Var. E, şu an bizimle beraber çalışmakta olan, e, bir şubemiz çarşıda, e, diğer şubemiz de, e, Palm City A V M içerisinde. Biz de burada Saya Park'tayız. Devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Çok güzel. Peki müşterilerimizin ve izleyicilerimizin sizlere ulaşabilmeleri, bu güzel hizmetten yararlanabilmeleri için bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tüm şubelerimizin, e, adreslerine ve iletişim bilgilerine Atakule Kumpir, e, sosyal medya hesabından ulaşabilirsiniz.
Yeliz Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Saya Park A V M'de olmak, burada müşterilerimize hizmet vermekten mutluluk ve kıvanç duyuyorum. Teşekkürler.
Peki Yeliz Hanım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. yirmi beş yıldır devam ettiğimiz bu sektörde, e, şu anda, e, Saya Park A V M'de devam ediyoruz hizmet vermeye. Hepinizi bekliyorum. Geldiğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz güler yüzlü ve misafirperverliğiniz için. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Yeliz Hanım'a ve güler yüzlü ekip arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.